Şimdi Emineciğim, seninle hiç ani fren yapmadık, tamam mı? Ani fren izledin mi?
İzledim hocam.
Ha biliyorsun yani ani fren nasıl yapılıyor biliyorsun.
Ben, beni izledi.
Duruyoruz, birden duruyoruz hocam.
Ha bak izlemiş, beni izlemiş ha.
Birdenbire duruyoruz hocam.
Ha.
Birden bire değil işte. İkiyle de gidebilir. Birle gitmezse gelir.
Lan oğlum birden durabiliyor. Dön bakayım buradan ya da ileri doğru git. Şimdi ani fren yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet kızım yavaş yavaş. Şimdi yavaş yavaş git. Hazır. Hadi kızım yavaş yavaş. Şimdi ne yapacağız? Hızımızı otuza ayarlıyoruz.
Tamam.
Şimdi ani fren, hızlan. Yap bakayım.
Allah!
Ulan.
Hocam ne oldu?
Hocam, ya.
O nasıl bir ani frendi ya?
Hocam burada üç lira var. Orada iki lira.
Oğlum sen ne ara geldin lan önümüze?
Hocam beş lira versen çay içelim bari şurada ya.
Oğlum sen nasıl geldin yanıma? Lan Emine nerede?
Aha!
Hocam buradayım mı?
Aa, sen arkaya ne zaman geçtin ya?
Hocam ani freni ben gördüm ya.
Bilmiyorum hocam.
Bak.
Bu nasıl bir ani fren? Baksana emniyet kemerine dolanmışım.
Hocam ben. Hocam ben ani frende gördüm. Bu şimdi öndeydi ya. Pimpon topu gibi bu arkaya gitti ya hocam.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Beni öpeceğim mi? Hayırdır sen ya üstüme geliyorsun böyle?
Ne yapmaz hocam ya?
Ne ağzımın dibine kadar geldin böyle? Ya bir git. Lan nasıl geldik böyle? İnin aşağı, herkes yerine geçsin.
Hocam bu koltuk boş. Aa burası boş. Ben buraya geçeyim mi?
Herkes, ya dur. Herkes yerine geçsin çabuk.
Aa, ben de ilk defa ikimiz aynı kapıdan indik ha. Fark ettin mi hocam?